Arkadaşlar ben Yiğit Erçek. Bugün sizlerle birlikte yeni kuşumuzu aldık arkadaşlar. Yeni kuşumuzu tanıtacağız size. Kısa bir tanıtma şeyi vereceğim arkadaşlar. Güzel bir incelemesini yapacağız arkadaşlar. Kuşumuzun nasıl bir örneği varmış, neler yapıyormuş arkadaşlar. Ben de bilmiyorum, karışık bir şeyler çektik bakalım. Arkadaşlar o zaman girişimizi yapıyoruz. O zaman görüşürüz.
魔女の街集まるよいろんな形。ちを上げて立ち向かっていこう。マチ
Yeni kuşumuza gidiyoruz. Adını daha belirlemedik arkadaşlar. Bakalım, gidelim bakalım, gidelim mi? Kapkaranlık buralarda. Odamda şu an. Cici kuş. Anam. Yerim ben bu çocuğu. Yerim yerim. Adın ne senin bakayım? Adın ne bakayım senin? Cici kuş. Merhaba arkadaşlar. Yeni kuşumuzu saldık bakalım. Gece. Akşam doğru saldık bakalım. Biraz geçsin diye saldım. Adam şuradaydı. Dur. Yakınlaş. Şu benim rafıma çıktı. Buradan böyle zıplıyordu, hopluyordu. Sonra gitti buradan böyle geldi. Şuraya kondu. Ben ayağa kalkarsam net bir yere uçacak gibi düşünüyorum. Şimdi odamda ne var? Üst taramasını yapsın. Yatak ve komodim var. Bir de burası var. Eğer şu araya düşerse çok kötüyüz. Çünkü zor alırım. Bir de oraya giderse çok zor alırım. Yarım saat uğraşırım onunla. Ama çok dert edilecek bir yer değil. Sadece şu perde var. Bir de şunların arası var. Şuradan alırız. Buna düşerse artık alırız kolayca da. Yani şunun arkası var. Bir de alt tarafı var. Bir de şu yatan alt tarafıyla yan taraflarına düşerse kötü durumdayız. Değil mi? Sen düşmezsin ama sen sağlıklı bir kuşsun. Bak orada göz kırpıyor. Siz görmüyorsunuz ama. Göz kırp bakayım. Kırpsana lan. Mavi bulut. Çocuk kırsana çocuk. Dur ayağa kalkalım. Korkmazsın değil mi lan? Ha? Gel seni yakın çekim yapacağım. Sana. Sen korkabilir gibi geliyordu sanki bana. Çok ürkütmeden biraz gez sen şöyle. Oh be, çok güzelsin be. Hepsini burada çıkartırım ben. Bazen de şu maaşın serasında kalırsın. Yani şuraya koyarız. Şuraya koyuyorum ben. Öyle dışarı izlesin diye sabah. Sonra ben bir sabah çıkartırım. Hı, olur mu? Hadi herkese iyi akşamlar da bakayım. Mavi Bulut'cum. Herkese iyi akşamlar. Mavi Bulut'tan. Herkese iyi geceler. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Hop. Bu uçuyor. <laughs> Normalde uçması yani. Şuradan elimi alayım dedim. Omzuma koymadım. Omzuma gelmedi. Bak şimdi buradan bir yere gidecek o. Eyvah. İnşallah bir yere çarpmasın çünkü hazırlanıyor bak. Şu an kepçenin üzerinde. Sen ya da şu perde ya da oraya gideceksin gibi gözüküyor. Perdeye de gidebilirsin. Hazırlanıyor şu an. Gel bakayım. Gel. Boyum da erişmiyor ki oraya. Ay düşeceğim. Hayır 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 gitme. Dur gitme. Ya benim boyumun erişmeyeceği yerlere niye gidiyorum be çocuk? Aman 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 gel. Ya dur. O değil. O değil. O değil. Dur dur dur. Dur dur dur. Hareket etme, hareket etme. Ayçiçek hareket. Düştü. Yakala. Çabuk yakala. Çabuk gel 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 buraya gel. İyi misin? Dur koyalım seni. Dur. Sakin ol. Çocuğum sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Hadi geç. Hayır hayır dışarı değil, dışarı değil, dışarı değil. İçeri içeri. Yani. Heh, geldik. Biraz hareketli oldu. Şuradan böyle şuradaydı. Sonra buraya geçti. Buradan hızlı böyle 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 uçtu uçtu uçtu. Sonra aşağı oraya tutunamadı. Pat aşağı indi çarparak. Pat diye düştü. Sonra ben aldım. <laughs> Zorla koydum. Çünkü kafesin üstünde durmak istiyor arkadaş. Çok çok karıştı bana. Güzel. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Ben bunu video yapacağım. Uzun video yapacağım sana. O zaman uzun video yapacaksam şunu yan döndürelim. Ah, çok yoruldum lan. Seni yarım saattir tut. <laughs> Az önceki şeyi izlerseniz <laughs> sevinirim. Uy uy oldum böyle ıh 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 oldum. Değil mi? Ih ıh oldum orada. Yarım saattir bu arkadaşı yakalayayım derken. Konuş bakayım sen. Konuş bakayım. Oğlum. Oğlum. Cicik işte cicik. Cik cik et. Şimdi tamam o zaman bu video olacaksa, böyle video devam edecekse biraz ürkebilir bu parti ışığımızdan. Bunu beyaz yakalım. Heh, tamam beyaz yakalım. Şimdi ürünlerimizi tanıtalım. Fiş düştü. Mavi diyecektim yanlışlıkla bak. Şey adı neydi? Bulut, mavi bulutçum. Seni biraz böyle çekelim. Tripod olsa güzel olur. Şimdi reklam olacak. Garden Mix kullanıyorum ben kuşkum olarak. Beyaz böyle. Beyaz içinde böyle simsiyah bir şeyler var arkadaşlar. Muhabbet kuşu için. Daha yeni aldım. Bakayım ben test edeceğim. Ona göre size söylerim. İşte burada her kuşun sevdiği gibi daldarılar var. Yiyorlar da. Sen yersin değil mi daldarı? He? Güzellik. Sonra her kuşun tabii ki yiyebileceği her tür mama vardır da yani ben markette satan normal maması kullanıyorum.
Yani öbür kuşumda da kullandım. Yani mavişte de kullandım. En sonunda bu kuşcağımızın sağlığı için de multivitamin aldık işte arkadaşlar. Şöyle bir şey. Alacak olan varsa kişiler buradan bakabilir. Çok yansıma yapıyor. Burada arkasına talimatları yazıyor teker teker. Nasıl kullanacağım? Ben şöyle yapıyorum. Şu su değil de şu, belki şuna da ekledim. Şu aşağıdaki suyuna 3 damla falan, 4 damla. Yolda 10 damla da ben bunu şimdi yavru olduğu için 3-4 damla, 5 damla falan atmayı düşünüyorum. Şu Yiğit onu 3 damla attı herhalde. Ama neyse, yarın değiştirir suyunu. Bir temiz su içiririm. Zaten burada temiz suyu var, içer o kendisi. Böyle bir multivitamin 2 hafta boyunca kullanacağız bunu. Yani bitene kadar kullanacağız. Sonra işte burada mandaldır filan. Bunun kendi şeyinde mandaldır filan koydum oraya. Ne olur ne olmaz. Burada eski kuşumun mavişin dolabıydı burası. Artık bu arkadaşın oldu. Adı neydi senin? Mavi Bulut'tu. Mavi Bulut, bulutumuzun dolabı böyle. Yemlerini böyle koyuyoruz. Böyle duracak. Yani her bir kuş kumu vardı. Bunu 20 TL almışım. Her bir kuş kumu vardır da isterseniz daha kalitesi en pahalı şeylerden de alabilirsiniz de. Ben böyle aldım bakalım. Sonuçlara göre bakalım. Kuşumuzun kafesinde ne var şu an? Şöyle bir mavişten kalma tülümüz var. Mandallarla destekledik. Küçük bir suluğumuz var mavişten kalma. Sonra şurada bir tane tabağımız var mavişten kalma. Dalları daha yeni aldım. Şöyle bir gagalama taşımız var. Gaga taşımız var. Ne diyorlar da? Gaga taşı. Bir şey diyorlar da. Ondan var. Bir tane yemliğimiz var. İçinde yemi de dolu. Her zaman gibi detaylı bak. Tüneklerimiz var. Bir mavişten kalma bunlar. Mavi bulut kullanıyor şu an. Böyle güzel, kaliteli. Ben tabii bunları böyle sıktım ki şey olsun diye, dayanıklı olsun diye. Mavişten kalma salıncağımız var arkadaşlar. İçine göz atarsanız mavişin oyuncakları var, top var, bir tane Lego adam var. Şu dalları gördüğünüz gibi şu dallar elma ağacının dalı. Nasıl <laughs> elma ağacının? Bizim bu evin ağaçları var. Evin etrafındaki ağaçta elma ağacımız vardı. Onlar kurumuştu. Onları da kesmiştik. Ben de ondan bir tane çok, çok yaşa. Ondan bir tane tünek yaptım. Güzel bir böyle sıkı bir şekilde koydum. Böyle oturması için. Bu kadarcık kafesiniz. Bunun büyüğünü alabilirsiniz bu kafesin. Daha genişini alabilirsiniz. Daha güzelini alabilirsiniz bu kafesin. Ben bunu tercih ettim mavişkinin. Bir tane daha kafesim var bundan. Böyle böyle değil ama. Bildiğiniz nasıl diyeyim. Şu alet çantası gibi kafes var. Böyle kırmızı üstü, böyle altı Onu da şeyden buldum. Neydi? Onu söyleyeyim ya. Çöpten buldum. Birisi herhalde kuşu mu ne öldüyse artık atmıştı onu da. Ben de bir güzel onu dezenfekte aldım. Yani dezenfekte yaptım. Güzel yıkadım, temizledim. Kaç kere 4 kez mi sildim, yıkadım. Silip yıkadım, kuruladım. Çok şey yaptım. İşte o şu anda YB oyunda Yiğit de şu an ona verdim. Onun tabii 3 tane kuşu olduğu için o koyuyor, onun şeyini hallediyor. Öyle bir şey. Tabii şurada belki gözünü çekmiştir. Şurada güzel bir şeyimiz var. Çizimimiz. Onu ben yaptım. Mavişi çizdim diye. Hadi neyse. Burada bir sürü Maviş'in fotoğrafı var. Bilgisayarımda şey var. Maviş'in fotoğrafları var. Yakında senin de olabilir. Güzellik. Oğlum. Oğlum benim. Bak canlandı. Uçurunca canlandı. İyi güzel. Neyse. Ben şimdi kapatıyorum arkadaşlar. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz de bakayım. Görüşürüz de bakayım sen. Yeni çocuk görüşürüz de. Kanalımıza abone olsunlar. Tabi size göre de o abone olmak istemiyor yani. İsteğe bağlı. Hadi görüşürüz. Bay bay. İyi uykular bize.
Şarja takın, pilim %15.
Doğru, şarjımız da %15 olmuş. Hadi biz uyuyoruz. O zaman görüşürüz size. Hadi bay bay. Görüşürüz. Bay bay. Son olarak böyle bir hoş bir ampulüm vardı. Böyle bozulmuş bir tane hoş bir ampulüm vardı. Siz tabi kamerada çok net gözükmüyordur yani. Biraz parlak bir güzel bir ışık veriyor. Tam uykuluk bir ışık veriyor. Bunu böyle yapayım. Hem de uykun gelir hem de uyumuş olursun. O zaman size herkese iyi geceler. Görüşürüz arkadaşlar. Bu arkadaş güzelce böyle uyusun, dinlensin. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Abi Bulutçum. Bulut. Görüşürüz. Görüşürüz oğlum. Ben gidiyorum. Hadi bay bay.
おもちゃの街集まるよ、いろんな形。